Merhaba, bu yüzden yeni bir kostüm var. Evet. Maskeli Spike. Göz gibi güzel bir kostüm bence. Böyle hep bakın şu an Colt maskeli ya. Bir daha yaptığımızda Sprout. Bir daha yaptığımızda Colt. Bir daha yapıyoruz Sprout. Bir daha yapıyoruz Nita. Hep böyle böyle maskeler değişiyor ve güzel bir kostüm olduğunu size göstereceğim. Nasıl bir kostüm olduğunu. Şurada yok yok. Şurada bir oynayalım bakalım. Ama abi kupa kaybedeceğiz biz. En iyisi şurada oynayalım. Kupa kaybedemeyiz bu hesapta çünkü yoksa dün dün dün. Şu an bakalım nasılmış. Atışları o değişmiş bak, atışları şişmiş. Güzel. Kostüm alın yani, güzel bir kostüm. Hava atabilecek bir kostüm. Ama Spike çıkarsa da delirmenizi tavsiye ediyorum ya. Ben delirmiştim. O videoyu izleyin. Brawl Pass aldım. Efsanevi çıktı. Şundan biraz yük toplayalım. Atışlarımız da baya bir... Oo. Kaçayım şuradan hemen, internet ne olur bunu yapma.
Kinyas ya, yıllarca ezdiniz beni. Hor gördünüz. Ne oldu? Altıma pislediğimde koktu dediniz. Ama şimdi ne oldu? Bez markasının yüzü ben oldum.
Nasıl ya? Yıldız bebek Kinyas mı?
Ya bir dakika, sen yüzünden daha çok markanın götü gibi olmuşsun.
Güzel arkadaşlar, böyle şişmiş yani bayağı bir şeylerim.
Kupkuru bezleri takacağım. Ben Kokfix'i takacağım. Siz diğerlerini takacaksınız. Sizinki sızdıracak, benimki kupkuru kalacak. Kokfix.
Aman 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 aman. Ya nasıl üçüncü güzel bir şey.
Kinyas bak ayıp oluyor ha.
Ayıbın yolları kayıp kardeşim. Senin adın
Güzel.
Nasıl ya? Toprak benim adım, ne çabuk unuttun.
Ne kadar dandik bir isim ya. Ben toprağa hep işiyorum.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben kostümümüz gel bayağı bir süper.
Hiç de bile beni buraya
Arkadaşlar bu arada Albay Raf'ın bir aksesuar çıktı şuradan.
kaldıramıyor.
Dın dın dın. Çok sevindim. Oley. Byron sandım. Evet, Byron geliyor işte. Sonra bir baktım dın dın. Sonra ne oldu? Dın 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 dın. Arkadaşlar şaka yaptım ya, buradan aldım. Bak yazıyor. Bu teklifi zaten satın aldın. Bir daha alamazsın ya Rabbim. Amin yazıyor. Benim video geliyor. Video çekeceğiz. Bay bay.